Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen grafik ve verilere dayalı analiz yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını e, özellikle belirtelim. Şimdi arkadaşlar dün size paylaşmış olduğum e, Dogecoin ile alakalı e, iki tane formasyon vardı. Yani formasyon üzerine formasyondu. İkili bir formasyon. Birincisi e, ters omuz baş omuz formasyonu. Bu formasyon gereği bizim bir dolar seviyelerine çıkmamız gerekiyordu. Fakat daha sonrasından da size özellikle belirttiğim gibi dedim ki arkadaşlar, eğer ki bu formasyon çalışacak gibi olursa sıfır seksen bölgeleri alım bölgesi olabilir. Buraya çıkmadan alım bölgesi sayılmaz dedim. E, ikinci bir formasyon olarak da size şunu belirttim. Dedim ki bakın şu alan bizim ikili e, tepe yaptığımız alan. Geçmişte de biz bunun örneğini yaşadık arkadaşlar. Nerede yaşadık? Bakın şu alanda yaşadık. İkili tepe yaptı. Daha sonrasından e, sert bir düşüş yaptı ve yatay bantta izledi. Şöyle şuradan bir çanak oluşturdu. Bu çanak gereği herkes dedi ki evet artık bir dolara çıkacak. Ama buradan tekrardan bir düşüş yapıp kulp vaziyetine aldı gibi gösterdi. Ama e, sonuç olarak baktığımızda bu bir kulp değilmiş arkadaşlar. E, spekülatif bir e, coin olduğu için bunda her şey mümkün. Onun için özellikle analizlerini yaparken bütün olasılıkların hepsine değiniyorum arkadaşlar. Şimdi Dogecoin'de umarım e, videomu izleyen arkadaşlar para kaybetmemiştir. Çünkü özellikle dedim ki sizlere arkadaşlar, burada bizim beklememiz gereken nokta alım için şu noktalar arkadaşlar. Olası bir düşüş de zaten buradan aşağıya doğru sarkıtacak ve böyle bir düşüşte ineceği seviyeyi de yine size belirtmiştim. Bakın şöyle bir e, formasyon yapmıştık. Dedik ki şuranın iç boyutu kadar, yani şu iç boyutu kadar arkadaşlar, doğru mudur? Şöyle bir düşüş bekliyorum demiştim. Bakın şöyle alıyoruz, koyuyoruz arkadaşlar. Henüz tam net o düşüşü vermedi. Düşüşü vereceği nokta kaçmış? Ee, pardon, bir yanlışlık olmasın. Çünkü artık birbirine karıştığı için şöyle netleştirelim. Netleştirdiğimizde daha e, net olacağını sizlere söyleyebilirim. Bakın şuradan şöyle yaparsak evet. Burayı da getiriyoruz arkadaşlar. Bakın şu seviyeden aşağı doğru düşmeye başladı. Bakın şurası. Şöyle arkadaşlar, bu formasyon gereği, bakın bu formasyon gereği şurada olur arkadaşlar. Bu da sıfır nokta kırk dört bantlarını gösterir. Şöyle.
Evet, şuradan itibaren sıfır nokta kırk dört sıfır nokta kırk beş bantlarını gösterir. Dedik ki bu seviyelere kadar düşecek. Peki bunun düzeltme yapacağı seviyeler nerelerdir? Onları gelin birlikte tespit edelim. Ben şöyle bir e, Fibonacci'mi çektim. Düzeltme noktası arkadaşlar e, sıfır nokta elli dört bandıdır. Bakın sıfır nokta elli dört bandında zaten bizim elli günlük ortalamamız var. elli günlük ortalamaya kadar gelmesini bekliyorum şu an için. Ee, olası ekstra düşüşlerde de yine şuradan takip edebilirsiniz. sıfır nokta otuz dokuz, sıfır nokta otuz yedi, sıfır nokta otuz dört seviyelerine kadar düşme ihtimali de yine söz konusu. Burada düzeltme bölgelerini takip ederek arkadaşlar, e, en azından zararı minimalize etme durumunuz söz konusu olabilir. Fakat dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Spekülatif bir coin olduğu için yarın kalkar Elon Musk der ki kardeşim e, Doge niye bu kadar düştü? Doge'ye saldırın, herkes bir anda saldırır, geri yükseltir. O farklı bir e, hususa geçer. Ama benim şu anda teknik veri ve analizlerden gördüğüm, bakın gelip dayandı şuraya sıfır nokta kırk bir bandına. Buradan yukarı yönünü çektim. İlk geleceği düzeltme seviyesi sıfır nokta kırk sekiz, ikinci geleceği düzeltme seviyesi sıfır nokta elli dört olarak bana vermekte. Ee, bu konuda da yine hani şöyle söyleyeyim. Şuradan şu seviyeye çıktı diye aman aha Dogecoin gidiyor diye şuralardan girerseniz yanılırsınız arkadaşlar. Buralarda tekrardan şöyle bir çöküş gelmesi muhtemel olabilir. Ya da yatay bantta seyredebilir. Onu da baştan belirtelim arkadaşlar. Alım satım yapacak arkadaşlar da yine e, araştırmalarını yapıp e, alım satım işlemlerini yapabilirler arkadaşlar. Bu tamamen sizin özgür iradenizde. Ben sadece size burada olabilecek varsayımları e, sunmaya çalışıyorum. Bakın şurada benim çizdiğim e, destek ve direnç noktaları çok güzel bir şekilde çalışmış ki bunların hepsi direnç noktası arkadaşlar. Bakın bu dirençleri şuradan böyle yukarı yönlü yırta yırta gitmişti. Şimdi de tekrardan gelip oralarda tutunup oraları destek bölgesi haline getirmeye çalışıyor. Zaten e, arkadaşlar şu bölgede sağlam bir destek var, onu da söyleyebilirim. E, umarım para kaybetmemişsinizdir, bol para kazanmışsınızdır arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak daha fazla kişiye erişmemizi sağlayabilirsiniz. Ayrıyetten kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız anlık paylaşacağım videolardan siz de haberdar olmuş olursunuz. Ee, ve bana katkıda bulunmuş olursunuz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım birlikte para kazanıyoruzdur.